Veliaht dizisi izleyiciyi bu bölümde de ekran başına kilitlemeyi başardı. Cennet ile Gülşah'ın dostluğu giderek güçleniyor. Ancak Cennet'in Timur'un yaşadığını bilip bunu gizlemesi işleri oldukça karmaşık hale getiriyor. Sizce Cennet bu sırrı saklamaya devam edebilir mi? Yoksa bir gün ortaya çıkar mı? Reyhan ve Timur'un yakınlaşması dizide önemli bir dönüm noktası. Ben bu ilişkinin sadece aşk değil, aynı zamanda strateji ve hesap içerdiğini düşünüyorum. Sizce Reyhan gerçekten saf mı, yoksa kendi çıkarları için mi hareket ediyor? Zafer'in hizmetçi kızla olan ilişkisi umut dolu. Belki de aranan veliaht bu bağ sayesinde ortaya çıkacak. Ama Zafer'in düzelip düzelmeyeceği hala belirsiz. Sizce Zafer değişebilir mi? Yoksa işler her zamanki gibi karmaşık mı kalır? Derya ile aşkı yeniden canlanıyor. Fakat Yahya'nın taht hırsı işleri tehlikeli bir hale getiriyor. Amcasını devirmek için yaptığı planlar sizce başarılı olur mu? Veliaht dizisi reytinglerde üst sıralardan inmiyor ve bence bunun sebebi bu sürükleyici hikayede gizli. Siz de yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Yeni gelişmeler geldikçe yine buradan aktaracağım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.